Bugün sizlerle F C Mobile oynuyoruz. Ee, biliyorsunuz eskiden FIFA Mobile'di. Yanlışlıkla FIFA Mobile dersem şaşırmayın. Evet arkadaşlar, oyunu uzun zamandan beri girmiyorum. Çok heyecanlıyım. <coughs> Onayla diyelim. <coughs> Ee, bunu bazı arkadaşlarım sevmeyebilir. Çünkü bazıları kız. Like atsalar da olur. Ya da yazsınlar ki yoruma. Ben izlemeyeceğim ama like atacağım. O da benim için yeter. Yani artık bu arada videolarımı eskiden ses kaydının arkasına ekliyordum. Yeni bir şey öğrendim. Ses kayıt alırken ses kaydı da alabiliyormuşuz. Şimdi ayarlara bakmak aklıma geldi. Videonun yani ses kaydı şu anda çektiğim gibi. Zaten anlamışsınızdır. Saniye saniye yapamıyoruz çünkü bazı videoları. Evet, oyunumuz açıldı. Bakalım açılacak mı? Arkadaşlar benim takımımın reytingi o kadar mükemmel ki yani. doksan reyting. Oyunda kolay yapılan bir reyting değil. Oyun geliştikçe kolay olacak ama. Mesela bizim eski FIFA Mobile'de çok kolaydı. Bence eski müzikler daha iyiydi abi. Bakın. Ben size söyleyeyim. İkon geliştirme oyuncuları seksen beş gün. Oo, karnaval. Oo. Ben bunları çok seviyorum işte abi. Böyle girmedikçe girmedikçe ödül birikiyor ya. Oh my god, Rivaldo çıktı. Lampard Cannavaro çıktı. Cannavaro çıktı bir de. Karnaval geldi. Kim? İkon gelsin hadi. İkon.
Evet, ikon geliyor
Brezil. Mu. Hadi Pele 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 Pele. Kaka geldi, seksen dokuzluk arkadaşlar. Ben hayatımda bu kadar yani paket açılımı gördüm hatırlamıyorum. Daha ileri de olmuştur biliyorum ama benim en iyi paket açılımlarımdan biriydi abi. seksen dokuzluk Kaka geldi yani. Diğer üç oyuncu da fena değil bu arada. Rivaldo çıktı. Allah'ım abi. Bende posteri var Allah'ın. Hatta bir gün fotoğrafını falan atarım. Oh my god. Abi ben işte seviyorum böyle şeyleri ya.
Abi ben bunu seviyorum. Brawl Pass gibi bir şey. Daha fazla FIFA videosunun gelmesi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. Her abone sayısında ee, daha fazla video gelecek. Like sayısında, abone sayısında falan. Ronaldo Tavers. Bu ne abi? yirmi bir tane bronz oyuncu geldi. Suratları bile yok. Bakın arkadaşlar, tüm şansımı herhalde bugüne kullandım. Arkadaşlar şimdi Ejder yılı. Sanki günlük giriş ödüllerinden bu biletleri kullanacağım gibi bilet veriyorlar. Arkadaşlar takasta ejderha yılı varsa var de var abi. Bu iyi, takas edilemez. Hızlı ekle. O laham. Arkadaşlar lahamı vereceğiz artık, yapacak bir şey yok. Takas. Arkadaşlar değer mi değer mi bilmiyorum. Morato çıktı. Yedeklere koyulur. Cepte. Arkadaşlar bizim bu neymiş? Takas eğitimi. Oh my god. Abi bu ne? Çok iyi. Bu arada ben takas yapınca böyle ödüller alacaksam sürekli takas yapıp durayım. Bu ne abi? Adam resmen bana takımdan fazla çıkarttı ya. Bence iyi abi. Sizi bilmem ama bence iyi. Bir tane daha. Aha yeni gelenleri koydu bu arada hemen. Hemen yeni gelenleri koydu. Ha, tamam tamam tamam. Tamam. Gerekli oyuncular değil bunlar. Bunlar gerekli oyuncular değil. Onu oynar. Gerekli oyuncular değil abi bunlar. Bunlar gerekli oyuncular değil. Bana gerekli şu anda bir Totti oyuncusu. Bana Totti oyuncusu gerekiyor. Gönderin bana Totti oyuncularını. Gönderin. Bakalım ne geliyor. Bir Totti.
İyi bir şey geldi galiba. Oyunun daha açılmadı ama galiba.
Abi Marquinhos.
Pele.
Bana Marquinhos çıktı oradan doksanlık.
Pe Pele değil. Marquinhos mu? Evet, Marquinhos arkadaşlar.
Bana da çıktı ondan.
Marquinhos. Nice.
Ondan bana da.
Karma versiyon. Oo, ne yaptın dayı ya? Arkadaşlar yani çoğunlukla seksen yedi çıkacağını düşünüyorum. Yok, takas daha fazla yapamayacağım. P O T M ne? Oo. Pulisic aslında iyi bir sol kanat. Aubameyang doksan ikilik. Dayı oyun kafayı yemiş. Bu arada ben size söyleyeyim. Tot Tot oyuncusu bu ucuz istiyor. Yok abi. Tamam, bizim takaslar kısıtlı çünkü. Şimdi stop, takımı bir düzenleyelim. Sizle beraber düzenleyeceğim. Ben diğer YouTuber'lar gibi değilim. Otomatik kur. Takımın nasıl bir şey yapacak? Ya abi bir şey diyemeyeceğim. Oha, seksen sekiz gün. Çok kötü. Marquinhos'u değiştir abi. Ne vardı onun yerine? Pozisyona göre.
O sana seksen yedi mi çıktı Marquinhos?
Koeman varmış. Hayır, doksan.
Oğlum neden değiştirdin?
Arkadaşlar takıma ne oldu ya? Ne değişti?
No. No.
Arkadaşlar şimdi benim bir sağ kanata ihtiyacım var. Haaland'ı oynatacağım. Bu ne abi? Sarı kim? Ne yaptınız? Haaland kalsın abi. Koeman. Abi. Ben bu hatayı bulacağım ha. Ben kesin büyük bir hata yaptım. Blank var çünkü. Blank. Blank neden takımda değil? Ya Blank, Blank varmış.
Senin kaç gel ki?
Boşu boşuna oyunu suçladım. Boşu boşuna oyunu suçladım arkadaşlar. Toplara bakalım. Bize hangi renk top gelmişti? Hiç hatırlamıyorum.
Siyah. Bu nasıl bir top? Night Fight en iyisi bence. Görünüş. Arkadaşlar krampon mor. Mora yakışacak. Mor abi bence şu yakışır ya. Mor gibi de durmuyor bu arada. Siyahımsı bir şey gibi duruyor. Ve ifadeler onaylamadım galiba. Sarı kartla kırmızı kart kullanmayacağım. Hiç gerek yok. G G koy. Çıkar. Koy. Kurucu canı tıt tıt tıt. Bence en iyisi bu yani. <clears throat> Haaland'ınki dokuz mu? Ha, dokuzmuş. Bir gün e, videosunu çekip atarım yani videolara ya. Fotoğrafın, ay posterin. Arkadaşlar bu arada ya ultra paket alak mı?
Oha al.
Alalım abi. Foden çıkma ihtimali var. Pele çıkma ihtimali var.
Oha.
Aksiyon dolu paket.
Nasıl? Bir tane patlatabildin lan.
Evet arkadaşlar, ne geliyor? Şampiyonlar Ligi. Kötü bir şey abi. Net kötü. Manchester United ne geldi? Højlund geldi.
İyi mi?
Hı?
İyi mi?
seksen üçlük. Devam et.
Oğlum.
Benim galiba Rivaldo falan gitti. Of.
Rivaldo kim lan?
Rivaldo gitti.
Neden?
Takasta bakarak takas edeceksin. Ee. Arkadaşlar Rivaldo gitmemiştir diye dua edelim. Takas yaptık, takas yaptık. Zor olduk. İnşallah ses kaydı alıyordur da. Yani ben ses kaydı almasını önemsiyorum.
Oğlum bunlar nasıl patlatıyor?
Ee, takım nerede bakacaktık?
Takımın oyuncuları. Ay bayılacağım şimdi. seksen sekiz. Hayır.
Gitmiş mi?
Gitmiş. Oha. Bayındır var ya. Ben de. Oğlum bu ne? Ay var. üç yüz iki oyuncum var. Şimdi ben bunların hepsini satsam bronzların falan. Bir mil.
Abi çöpler ki Brawl Stars.
İşte çöpleri satsam var ya.
Çöp ya.
Drogba doksan beşlik on altı. Benim bir milyon iki yüzüm var.
Oo.
Arkadaşlar gelin. En az genden başlayalım. Klip. Yok satın alma. Evet. Evet böyle böyle ilerleyeceğiz. Şunların hepsini satalım da ben rahat edeceğim. Yok kardeş sağ ol. Lan on dört bine satabiliyorduk. Sat. Hı. Arkadaşlar videomun yenisinin gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Ben bu oyuncuları satıp yarın size göstereceğim. Tamam mı? Görüşürüz. Bay bay.